Bismillahirrahmanirrahim. Evet. E, e, ve duayı ile tevhidi. Bir de tevhide duada. Yani davet, davette yani tevhide davet. Yani her efendim peygamber efendim, ala nebina aleyhissalatu vesselam yani kendi ümmetini ilk önce efendim tevhid inancına davet etmiştir yani. Ondan sonra e, efendim, vel emri bil ibadeti ve bir de mesela yani e, ibadet e, ibadeti emretmede yani. E, efendim, ondan sonra vel adli beynen nasi. Efendim, insanlar arasında adalette. Ondan sonra efendim e, ve nehyi anil maasi. Efendim, ve günahlardan ve çirkin vel fevahişi efendim, e, fahiş şeylerden efendim e, nehide yani efendim, men etmede yani. Aa, e, evet ve fîmâ yukhalifuha min cüz'iyatil ahkami bisebebi tefavutil a'sari fil mesalihi min haythu inne kulle vahidetin minha hakkun bil idafeti ila zamaniha mura'an fiha salahu men khutibe biha. Evet. Evet. Ve fîmâ yukhalifuha efendim e, yani e, yani hatta cüz'i hükümlerde efendim e, asırların yani efendim maslahat anlayışının değişmesiyle yani onlara muhalif şeylerde bile efendim mutabıktır. Neden? Çünkü maslahata göredir yani. Yani, e, maslahata göre cüz'i şeylerde, furu'larda yani usulda zaten tek, müttefıktır tabi. Ama mesela cüz'i şeylerde bir sebebi tefavutil asar yani. Demek ki asırların tefavutu efendim e, yani efendim e, cüz'i hükümlerde asırların yani muhalefet anlayışının yani ha. Mesela tefavuttur yani ayrı ayrıdır asırlarda, her asırda demek ki ona göre bir efendim hüküm verilmiştir. Fil mesalihi maslahatlarda yani. Efendim, aha, demek ki efendim hatta cüz'i hükümlerde asırların maslahat anlayışının değişmesiyle yani.
Efendim, e, o efendim e, değişmesiyle efendim min haysu inne kulle vahidetin minha şu yönden yani ki her birisi onlardan hakkun yani haktır bil idafeti ila zamaniha yani zamanına göre demek ki hak sayılır tabi. Demek ki efendim e, değişmesiyle demek ki cüz'i hükümlerde asırların efendim maslahat anlayışının değişmesiyle onlara muhalif şeylerde bile mutabıktır, muvafıktır yani. Aa, evet. Yani ve fîmâ yuhalifuhâ min cüz'iyatil ahkâmi bisebebi tefavutil asari fil mesâlih yani. Aa, min haysu inne kulle vahidetin minha hakkun yani bil izafeti ila zamaniha demek ki şu yönden yani demek ki haktır her birisi. Efendim, demek ki e, mutabıktır. Çünkü her bir efendim her biri kendi zamana zamanına göre yani haktır. Yani haktır kendi zamanına göre. Onda efendim muhataplarının yani efendim, çıkarına, maslahatına yani dikkat edilmiştir. Onların maslahatına fil masalih yani. Efendim hakkun bil idafeti ila zamaniha yani. Efendim, ha, evet. Demek ki onda muhataplarının yani e, muhatapların yani efendim, e, çıkarına yani maslahatına efendim maslahatına dikkat edilmiştir. Aa, mura'an riayet edilmiş yani. Efendim, e, riayet edilmiş onların efendim maslahatlarına, onların yararına efendim. Aa, e, e, mura'an fiha salahu men hutibe biha yani. Efendim. Yani kendileriyle muhatap olunanların salahı riayet edilmiştir. Efendim, yararı onlara mesela ne yarıyorsa o zamana göre Allah Celle Celaluhu e, onlara efendim e, şey vermiştir yani e, hükümler vermiştir. O cüz'i hükümler yani. Efendim, evet. E, ondan demek ki muhatapların e, maslahatına dikkat edilmiştir. Yani muraat, mura'an yani riayet edilmiştir. Mura'ayündür. Mura'an. Ra'ye yura'iyu yani. Efendim, e, evet. E, Yani efendim e, hakkun bil idafeti ila zamaniha mura'an fiha salahu men khutibe biha hatta lev nezelel mutekaddimu fi eyyamil müteahhiri lenezele ala vefkihi yani. Mütekaddim geçmiş olan yani nazıl olsa fi eyyamil müteahhiri efendim o efendim e, müteahhir olan yani sonraki mesela günlerde nazıl olsa lenezele ala vefkihi. Demek ki o zamana göre yani o, o ona ona muvafık bir şekilde nazıl olurdu yani ha. Yani öyle ki geçen mesela e, geleceğin yerine indirilseydi yani indirilseydi ama mutlaka ha, e, evet, mutlaka ona uygun olarak indirilirdi yani. Aha, demek ki hatta lev nezelel mütekaddim o geçmiştir. Fi eyyamil müteahhiri gelecek yani. E, günlerde lenezele nazil olurdu ala vefkihi o efendim vefkına muvafaka yani zamana vefkına muvafakatına göre efendim uygun bir şekilde ona göre ona uygun bir şekilde nazil olurdu yani. Yani öyle ki yani geçen yani efendim mütekaddim. Gelecek yani efendim e, müteahhir. Geleceğin mesela yerine indirilseydi yani zamanına mesela indirilseydi o zaman mutlaka efendim ona uygun olarak indirilirdi yani. Ha, yani lenezele ala vefkihi yani. Ona uygun yani. Nazil olurdu. Efendim, aha, işte bunun içindir ki bak yani ne e, diyor? Velizalik. İşte bunun içindir ki kâle aleyhissalatu vesselam Peygamber aleyhisselam buyurdu ki lev kâne Musa hayyen ala nebina aleyhisselam ma vesi'ahu illa ittiba'i. Evet. Ha. Yani bunun içindir ki Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz ne demiş? Eğer Musa hayatta olsaydı bana uymaktan başka çare bulamazdı diye buyurmuştur. Yani. Lev kâne Musa hayyen yani. Aha efendim ma vesi'ahu ona efendim e, vüs'at olmazdı illa ittiba illa bana mütabaatı. Yani demek ki yani çaresi o olurdu yani. Musa hayatta olsaydı bana uymaktan başka efendim çare bulamazdı yani. Efendim, efendim. Ee, evet. Tenbihün.